Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya'ya böyle meydan okundu. Biz hazırız dedi. Litvanya Cumhurbaşkanı Gitanas Nausėda Rusya'nın yaptırım tehdidine meydan okudu. İngiliz basınına konuşan Litvanya Cumhurbaşkanı Gitanas Nausėda, ülkesinin Rusya'nın getirebileceği her türlü olası misilleme önlemleriyle yüzleşmeye hazır olduğunu söyledi. Nausėda, Rusya'nın elektrik şebekesi sisteminden kopma gibi dostça olmayan eylemlerine hazırız dedi. Cumhurbaşkanı, transit kısıtlamaların Litvanya'nın egemen bir hareketi olmadığını, yalnızca Ukrayna'da devam eden ihtilaf nedeniyle Moskova'ya karşı getirilen Avrupa Birliği yaptırımlarının uygulanması olduğunu vurguladı. Avrupa Birliği'nin desteklediğini hissediyoruz. Çünkü bu Avrupa Birliği tarafından verilmiş bir karardır diyen lider, bloğun Rusya'ya yeni kısıtlamalar getirmesi durumunda ülkenin yasaklı mallar listesini genişletmeye hazır olduğunu da sözlerine ekledi. Litvanya, Avrupa Birliği dış bölgesi olarak tanımlanan Rusya'nın Kaliningrad bölgesi üzerinden yaptırım ürünlerinin geçişlerini yasaklama kararı Rusya tarafından tepkiyle karşılandı. Kaliningrad, Rusya'nın Rusya ile kara bağlantısı olmayan Litvanya ile Polonya arasında Baltık deniz kıyısı da yer alan Rus toprağı. Cumhurbaşkanı, Rusya eğer bize saldırmaya karar verirse unutmasın ki ülkemiz Rusya'yı haritadan silmeye muktedirdir ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş bölgede komşu ülkelere de sıçramaya devam ediyor. Türkiye, Rusya ve Ukrayna arasında arabuluculuk görevine devam ettirirken Ukrayna'ya da maddi ve manevi desteklerini vermeye devam ediyor. Batı ise sadece sözde desteklerini veriyor.